Harran ilçesinde bir sosyal tesis projesi açılış için birkaç gün kaldı sevgili seyirciler. Tesiste ilçe kaymakamı Cihat Koç ile birlikte incelemelerde bulunan Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, her yönüyle ilçemize prestij sağlayacak bir projemizi daha tamamlıyoruz ve bunu hayata geçirecek olmanın mutluluğunu yaşıyoruz dedi.
Şimdi bak karşıda gözüküyor. Evet.
Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatıyla yapımına başlanan sosyal tesis açılış için gün sayıyor. Harran Belediyesi'nin öz kaynaklarıyla ilçeye nefes aldıracak projeleri vatandaşların hizmetine sunduklarına dikkat çeken Özyavuz, beraberinde Harran Kaymakamı Cihat Koç'la tesiste incelemelerde bulundu.
Evet, masa sandalye falan hepsi. Fotoğrafları var, evet. Telefonda var. Hepsi renkli, farklı farklı renkler olacak.
Sık sık gerek mahalle muhtarları gerekse vatandaşlarla bir araya gelerek halkın ihtiyaçlarına cevap verecek projeler geliştirdiklerini belirten Özyavuz, ilçe halkının refah seviyesini artıracak çalışmalara devam ettiklerini belirtti. Harran'a ayrı bir prestij katacak olan sosyal tesis projesini çok önemsediklerini ifade eden Özyavuz, tarihi ve kültürel değerleriyle yerli ve yabancı birçok turist ağırlayan Harran'da ilçeyi ziyaret eden turistlerin de vakit geçirebilecekleri tesisin açılış için gün saydığını kaydetti. Öte yandan Özyavuz incelemeleri sırasında bir vatandaşın kamyonet tipi aracının bozulduğunu ve ailesiyle birlikte yolda kaldığını öğrendi. Benden herhangi bir talebiniz var mı sorusu karşısında aracın itilerek çalışabileceğini öğrenen Özyavuz, görevlilerden aracın itilmesini istedi. Aracı çalışan vatandaşın mağduriyeti son bulurken Özyavuz, Kaymakam Koç'la incelemelerine devam etti.
Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatıyla yapımına başlanılan sosyal tesis projesinin açılış için gün sayıyor.
Şimdi bak karşıda gözüküyor.
Seçim vaatlerini hayata geçirmek için hızla kolları sıvayan Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatıyla yapımına başlanan sosyal tesiste ekipler açılış için gün sayıyor. Harran Belediyesi'nin öz kaynaklarıyla ilçeye nefes aldıracak projeleri vatandaşların hizmetine sunduklarına dikkat çeken Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, beraberinde Harran Kaymakamı Cihat Koç'la birlikte tesiste incelemelerde bulundu.
Fotoğrafları var, evet. Telefonda var.
Hepsi renkli, farklı farklı renkler olacak.
Gerek mahalle muhtarları gerekse vatandaşlarla bir araya gelerek halkın ihtiyaçlarına cevap verecek projeler gerçekleştirdiklerini belirten Başkan Özyavuz, merkez ve kırsalda ilçe halkının refah seviyesini artıracak çalışmalara devam ettiklerini belirtti. Harran'a ayrı bir prestij katacak olan sosyal tesis projesini çok önemsediklerini ifade eden Başkan Özyavuz, tarihi ve kültürel değerleriyle yerli ve yabancı birçok turisti ağırlayan Harran'da ilçeyi ziyaret eden turistlerin de vakit geçirebilecekleri tesisin açılışı için gün saydığını ve sayılı günler sonra da tesisin her yönüyle Harran halkına hizmet vereceğini kaydetti. Öte yandan Başkan Özyavuz incelemeleri esnasında bir vatandaşın kamyonet tipi aracının bozulduğunu ve ailesiyle birlikte yolda kaldığını öğrendi. Benden herhangi bir talebiniz var mı sorusu karşısında aracın itilerek çalışabileceğini öğrenen Başkan Özyavuz görevlilerden aracın itilmesini istedi.
Yardım edin Ahmet, hadi çabuk olun çabuk. Musa. Hadi.
Aracı çalışan vatandaşın ailesiyle birlikte yaşadığı mağduriyet son bulurken Başkan Özyavuz, Kaymakam Koç'la birlikte alanda incelemelerine devam etti.
Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatlarıyla yapımına başlanan sosyal tesis projesinde açılış için gün sayılıyor.
Şimdi bak karşıda gözüküyor.
Tesiste ilçe kaymakamı Cihat Koç ile birlikte incelemelerde bulunan Başkan Özyavuz, her yönüyle ilçemize prestij sağlayacak bir projemizi daha tamamlıyor olmanın mutluluğunu yaşıyoruz diyerek vizyoner projeleri Harran'a kazandırdıklarına dikkat çekti. Göreve gelir gelmez seçim vaatlerini hayata geçirmek için hızla kolları sıvayan Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatlarıyla yapımına başlanan sosyal tesiste ekipler açılış için gün sayıyor.
Fotoğrafları var evet, telefonda var. Hepsi renkli, farklı farklı renkler olacak.
Sürekli silecek.
Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, beraberinde Harran Kaymakamı Cihat Koç ile birlikte tesiste incelemelerde bulundu. Sık sık gerek mahalle muhtarları gerekse vatandaşlarla bir araya gelerek halkın ihtiyaçlarına cevap verecek projeleri geliştirdiklerini belirten Özyavuz, merkez ve kırsalda ilçe halkının refah seviyesini artıracak çalışmalara devam ettiklerini belirtti.
Yani kahverengi beyaz olsun. Oradaki renge benzer. Hem üstüne yapın hem de yanlardan yapın.
Harran'a ayrı bir prestij katacak olan sosyal tesis projesini çok önemsediklerini ifade eden Özyavuz, tarihi ve kültürel değerleriyle yerli ve yabancı birçok turist ağırlayan Harran'da ilçeyi ziyaret eden turistlerin de vakit geçirebilecekleri tesisin açılışı için gün saydığını ve sayılı günler sonra da tesisin her yönüyle Harran halkına hizmet vereceğini kaydetti.
Evet. Var mı yapabileceğiniz bir şey? Bu sıcakta burada durmayın ya.
3-4 kişi tekleyebilseydi arabayı. 3-4 kişi arabayı tekleyebilseydi iyi olurdu.
Yardım edin Ahmet. Hadi çabuk olun çabuk. Musa. Hadi.